Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hellcase'deyiz tekrardan. En son 350 dolarlık bir bakiye bırakmıştık neredeyse. Buraya 8 loser kodunu girerseniz eğer %70 cent, pardon 70 cent bakiye ve üstüne her yatırımınızda da %10 bonus alıyorsunuz. Çekilişimiz var. 50 dolarlık çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıya link bırakacağım. 42 kişi katılmış bile 6 dolar yatırıp katılabiliyorsunuz. <coughs> Şimdi beyler bir Case Battle oynayacağız. Hala hastayım. Kusura bakmayın öksürükler için. Abi Case Battle oynayacağız. Pahalı bir giriş yapacağım. Şöyle bir 250'lik 3 bot deneyeceğim. Haydi bakalım beyler. Umarım güzel şekilde winleriz burayı. Winlersek güzel olur bizim için. Derken bir tane Hyper Beast çekti lavuk. Decimator. Bir de 45'liğini çekti StatTrak. İlginç, ilginç, ilginç. Güzel, biz de çektik derken ama 125'lik çekmiş. 129'luk. Bizi batırdı. <coughs> Pardon. Bizi batırdı ya abi bura. Pahalısını ver. 40'lık verdi yine. Kurtarmaz bizi daha. Kurtarmaz bizi daha derken minimal bir stat train'i verdi. Derken buradan da yine çekti abi. Anla ki. Beyler şimdi Case Battle bir girelim bakalım tekrardan şöyle bir tane. Şöyle güzel bir Case Battle oluşturmak istiyorum abi. StatTrak'ten de koyacağım. Elysian'dan da koyacağım. Bot diyeceğim, yapıştıracağım. Hadi bakalım. Eldiven var, eldiveni satmak istemiyorum. Çekmek istiyorum eldiveni. Lütfen sattırma bize. <coughs> Bu Yellow'la Case Hardened kasası hep aynısını yapıyor ya. Ama veriyor Case Hardened bazen. Ucuzlardan dropluyor full. Hala da ucuzlardan dropluyor abi. Hala bir şansımız yaver gitmedi. Ama 8'liğini verdi bize, 4'lüğünü. Yekindar Holo. Bir tane Safet'in. Bizimki daha iyi galiba, aynen.
18'lik bir tane çekti. <coughs> O pahalı gibi duruyor. Derken onunki daha pahalı. Health doğru. Fate de yapmadı abi. Ekstrası lazım da. <coughs> Şimdi bir günlük kasalarımızı açalım, deneyelim. 2500'ümüzü bir deneyelim. Abi çıkmayacak gibi ama hadi bakalım. Çıkmadı bir şey. Şuradan level ödüllerimize bir bakalım level. O bir tane bundan yapıştıralım bakalım. Vermedi. Vermedi. Okey. Ya bu kadar galiba bura. Şurada bir <coughs> sağlam bir ekmek aldık. Onu bir harcayalım abi. 8000. Şok. Bir tane yapıştıralım abi şoktan. Titanium Bit. Galiba en kötüsü. Yine pahalısını verse iyi bizim için. Bir tane de Blast yapıştıralım hadi. Şu USB'yi çok seviyorum ya. Nuclear Garden. <coughs> Şimdi 16 dolarcığımız var. 16 dolarcıkla. Şöyle bir koyalım abi, yapıştıralım. Üçlü bot yapıştıralım abi. Belki buradan döndürürüz, ekstra yapar. Bir umut. Ay. <coughs> Şu an önde. Birlik çektirdi. Oo. <coughs> Altılık bir deagle aldı. Baya baya önüne götürüyor. Çok önde ya. Biz de çok gerideyiz. Yani bari birkaç şey çekseydik. Baksana adam full çekiyor.
Durmuyor ya. Durmuyor, durmuyor. 50'lik, 1'lik full çekti. Bize çok ekstra yapması lazım şu an. <coughs> Bunun gibi derken o Stat Train'i de aldı. Bize yapmadı abi ekstrasını. Bize maalesef daha yeni yapıyor. Olmadı be beyler. Şöyle son 800'lüğümüzde bir farmlayalım mı? <coughs> Onlu bir tane yapıştırsak şöyle mesela. Bir tane de mi gelmez onu biz? Bir tane bile vermedi. Okey. Beşli bir tane de yapıştıralım hadi. Vermedi. <coughs> Al abi o zaman ikilik dedik. Verdin, buradan gittik mi? Bu ne? Boş mu? Bug'lı mı yoksa? Oo, almışız. Güzel. 8 dolarlık o zaman şuradan bir kasa deneyelim abi. Black Panther deneyelim. Şurada dursaydın olmaz mıydı bizim için? Durmuyorlar. <coughs> İki tane de bundan yapıştıralım abi. Grinder, grinder, grinder. Beyler videomuzu burada bitirelim. Kodumu kullanmayı unutmayın. Çekilişe katılın. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Mortis verdi. Hoşça kalın. Bay bay.